Çok seven biri gerekmez mi yani? Doğru. Kim onlar? Yurt seven kardeşler. Sıfır kilometre yeni bir araba alırım Mahallede kızlara bir havamı atarım Sağ çek sol çek bir çaka atarım Gözlüğümü takar birden gaza basarım Satarım. Aman her yer tozuma da katar Yollar tıklım olsa ne yazar Söyle yavrum beni kim tutar Vay anam ben felamıyım be Vay anam gözlerim toz pekme Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol Vay <laughs> hey anam tekerim fırtınıyor Vay hey anam ben kızlar bakıyor Çekilin yol I'm gonna